Bakın saçlarımı kestirdim. Woo! Saçlarımı kestirdim. Fenomen T V YouTube kanalına gidip saç bakım ve saç kestirme videomu izleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar merhaba diyorum sizlere. Bugün L G S'ye çalışacağım. L G S'ye çalışacağım, sanki ertesi gün L G S varmış gibi konuştum birden. Ben sekizinci sınıfım. <laughs> Arkadan da ben gözüküyorum. Uuu, selam. Biliyorsunuz ki ben sekizinci sınıfım ve L G S'ye gireceğim. O yüzden bu sene çalışmam lazım ve çalışmam <laughs> lazım. Aslında çok fazla bir şey yapmam lazım. Hemen size şimdi anlatacaklarım var. Şöyle kamerayı koydum. Evet, böyle dursun. Bunu, bunu yanıma almaya gerek yok. Öyle güzel değil. O zaman bunu yok. Böyle böyle. Evet, böyle durayım. Şimdi bizim sınıf hocası şöyle bir şey yaptı. Dedi ki günlük matematikten otuz, fenden otuz vesaire vesaire böyle tüm dersleri tahtaya yazdı. Dedi ki bu sorulardan bu kadar soru çözeceksiniz dedi. Pazartesi ve cuma gününe kadar bunları eksiksiz yerine getireceksiniz dedi. Sonra biz dedik ki hocam cumartesi ve pazar niye yapmıyoruz dedik. O dedi ki aslında bir günü yapın, bir gününü kendinize ayırmak isterseniz o gün de size kalsın dedi. Yani istersek hafta sonunki yüz elli soruyu cumartesi ya da pazar günü çözeceğiz. Ben de cumartesi günü çözeceğim. Bugün cumartesi. Yarın da rahatım. Oh, yayılacağım böyle. İstediğimi yapacağım. Oyun oynayayım ki ertesi gün yine okul var. Oyun oynayacağım. Çünkü ben normalde bilgisayar oyunu çok fazla oynayamıyorum okul olduğu için. Hani yüz elli soru falan var ya gündelik hayatta. Yapacak bir şeyimiz yok. yüz elli soruyu yaparken zaten saat on bir oluyor. Öyle zaman geçiyor işte. Bu yüz elli soruyu herkes eksiksiz bir hafta boyunca çözerse dedi size bir hediye vereceğim dedi. Mesela dedi bir gün hep beraber çiğ köfte yeriz dedi mesela. Bir gün gideriz lahmacun yeriz falan dedi mesela. Herkes bunu eksiksiz yaparsa dedi. Tabii ki de bu yüz elli soru diye kalmayacak dönem sonuna kadar dedi. yüz elli sorudan yavaş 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 arttıracağım ben bu soruları dedi. Ve şu an yüz elli sorudan fazla, neden? Çünkü ek olarak e, hocaların verdikleri de var. Mesela sosyalden yirmi beş soru çözecektik, kırka çıkardı hoca. Daha sonra iki test daha fazladan çözeceğiz. Aslında iki testin çok bir farkı yok ama hani yirmi beşten sadece direkt rakamla deyince insana çokmuş gibi geliyor. Her neyse, şimdi dersimi çalışmadan önce cumartesi bugün şey vardı, telafi dersi vardı. Sadece dört kişiye telafi dersi vardı. Burnum çok kaşındı. <laughs> Telafi dersi vardı ve sabah kalkıp odamı toplayamadım. Odam gene aşırı dağınık. Şöyle, aa, masam. Masam da dağınık. Ama arabalarımı seviyorum. Bakın en güzeli bu motor. Tada! Çok güzel. Motorları sevdiğimi hepiniz biliyorsunuzdur umarım. Şimdi odamı topluyorum. Of, şu, şu saç da kulağımın arkasına girip duruyor. Sinirim bozuldu. Şimdi odamı sizlerle beraber topluyorum. Daha sonra da çalışmaya başlıyorum. Bir de bugün hava çok güzel. Büyük ihtimalle balkonda çalışırım diye düşünüyorum. Hemen telefonu şöyle koydum.
Şimdi kitaplarımı teker teker çıkardım ama hava aydınlıkken ve balkon şu an aşırı güzel gözüküyor. Ve aydınlık ya, orada çalışsam daha iyi olur diye düşündüm. O yüzden şu anda balkona geçiyorum. Balkona geçtikten sonra size neler yaptığımı, neler yapacağımı göstereceğim. Şimdi balkona geçtim ve size ödevlerimi göstereceğim. Teker teker şöyle. Bu İngilizce ödevim. Bugün etüt var diyordum ya. Şöyle bir İngilizce ödev var. Bu A dört kağıdı bitti. Daha sonra şöyle bir A dört kağıdı daha vardı. Bu da bitti. Kız ne düşüyor diyorum. Bu da bitti. Bunlar şöyle sıralanacak. Daha sonra bu var. Kolay aslında bunlar. O kadar zor değil. Bu var, bu var, bu var, bu var ve bu var. Gerçekten kolay olsa bile çok olduğu için sıkılır insan belli bir süre sonra bence ama yapacak bir şeyimiz yok. Ödevimizdir deyip yapacağız. Bunlar İngilizce ödevim. Onlar bu arada yüz elli sorunun dışında olan şeyler. Bugün etüte gittiğimde verdi hocam. İnkılabı yani sosyali de bu kitaptan çözüyorum. Biz şu çalışkan, <laughs> buradan, buradan gözüküyorum. Çalışkan yayınlarını kullanıyoruz biz okul olarak. Şöyle normal sosyal ödevim vardı. yüz elli sorunun içine dahil olan sosyal ödevim vardı. Yani bu pazartesi göstereceğim. otuz iki soru var burada. Hoca kırk demişti. kırk oluyor. Tam, tam bu beşinci testi de çözersem kırk soru olmuş oluyor. Hatta bir, son bir testim kalmış. Neredeyse değil, son bir testim kalmış. Sosyal kitabını şöyle açtım, önüme koydum. Daha sonra sayfayı işaretledim ya, kenara koyuyorum. İngilizceyi de çalışkan yayınlarından göster kendinden yapıyorum. Şöyle bir ödevimiz daha var bu arada. Bu da pazartesi gününeydi yanlış hatırlamıyorsam. Böyle, böyle. Neden İngilizceden daha çok ödevim var diye sorarsanız hiçbir fikrim yok bu arada. Hiçbir fikrim. İngilizce hocasının bir kalemi vardı. Dedi ki bu denemeden de İngilizce'de, İngilizceden full çek dedi. Sana bu kalemden alacağım dedi. Veya herhangi bir başka seveceğin kalemi alacağım dedi. Ben dedim ki tamam dedim. Bu deneme, yani bu perşembe olacağımız denemede full çekmem lazım ki kalem alayım. Kalem gerçekten çok tatlı. Dinozor falan var üstünde, böyle yeşil. Burn-, burnumun büyüklüğünde falan aslında. Harbiden burnumun büyüklüğünde falan. Fen ödevlerimi sol tarafa koyuyorum. Matematik. on on bir soru, yani bir test fazladan çözeceğim. Çünkü öyle canım istedi. Denemelerde şey yaptığım için, doğrularımı yükselttiğim için hoca bana böyle bir test kitabı verdi. üç deneme olmuştuk. üç denemede de hani mesela atıyorum ilkinde beş doğrum varsa ikincisinde sekiz doğru yaptım mesela diyorum. Hiçbir şekilde hatırlamıyorum sayılarının kaç olduğunu.
Öyle arttırdığım için bana bu test kitabını verdi. Yayınları da şu Tam Mat. Tam Mat yayıncılık. Bunu verdi. Bu da güzel aslında bence. Soruları da çok fena değil. Çok zor değil aslında, çok kolay değil. Ama zor değil bence soruları. Evet, hepsi çözülmüş. Tamamdır. Bunu şöyle koyuyorum. Buradan saymaya başlayacağım. Hatta benim bir listem var. Listemi alıp geliyorum. Kim bilir listem nerede şimdi? O müthiş çizdiğim çizelgeyi kaybetmişim. O yüzden tekrardan şuradan bir yaprak koparıp buradan tekrardan çizmeyi düşünüyorum. Neden A dörde yapmıyorsun diye sorarsanız benim A dörde çizemem, cetvelle çiz diyeceksiniz. Cetvelle de yamuk çiziyorum. Yani çok düz çizemediğim için artık çizgili kağıda yapıyorum ben de. Şöyle kalemlerim var. Bu arada bunlar, şunların hepsi bu box'tan geldi. Bu box'lara buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Ediyorum. Bunu koydum kenara. Çizelge, çizelgeyi tekrardan yapıyorum şimdi. Bu arada okuduğum, okuduğum bir kitap var mı diye sorarsanız bunu okumamıştım. Şöyle size gösteriyorum. Böyle, böyle bir kitap okuyorum. Dünya klasik, klasiklerinden, <laughs> klasiklerinden. Yani daha aslında başlarındayım. Kitabı okumadım. Yani güzel mi değil mi söyleyemem ama okuduktan sonra güzel olup olmadığını size söylerim. Siz de ona göre davranırsınız. Şimdi ne yapıyoruz? Kalem kutumuzu açıyoruz. Uçlu kalemimizi alıyoruz. Daha sonra çizelgemize başlıyoruz. Şimdi çizelgemizin köşelerini hazırladım. Buraları keseceğim bu arada. Buradaki yazılar falan var ya, onları keseceğim. Çizelgenin geneli böyle olacak. Bunun içini dolduracağım şimdi çizgiler çekip. Bu arada benim yazım hiç güzel değil. Yani bir kıza göre hiç güzel bir yazım yok. O yüzden yazımı düzeltmeye çalışıyorum ama olmuyor hiçbir şekilde. Bakın size şöyle boş bir sayfaya yazı yazayım. Mesela ne yazayım? Zeynep yazayım. Diyeceksiniz ki burada Zeynep mi yazıyor diyeceksiniz şu an. Gerçekten haklı olursunuz. Şuna bakar mısınız? Zeynep yazıyor burada <laughs> gerçekten. Yani arada böyle şeyler olabilir diye düşünüyorum. Yazımı düzeltmeye çalışıyorum. İş düzelir diyoruz. Şimdi programı hazırladım. Şuradan aşağısını kesmeyi düşünüyorum. Şöyle yaptım. Biz hani bunu iki hafta falan yerine getirirsek diye düşündüm. İlk hafta hani burayı doldururum diye düşündüm. İkinci haftada burayı doldururum diye düşündüm. Şu alt sırayı doldururum diye düşündüm.
Burada da kupa çizdim. Bu birinci haftayı komple bitirdiğimde bu kupaya artı koyacağım. Bu kupamız şu artı olacak. Böyle komple burası dolacak artık. Daha sonra bunun sonunda büyük ihtimalle hoca kendisi alacak. <laughs> O kadar. Hoca kendisi alacak. Şimdi ön kamerayı çeviriyorum ve testlerimi yapmaya başlıyorum. Şimdi testlerimi çözmeye başlayacağım. L G S için aslında günlük yüz elli yüz elli yüz elli soru yüz elli soru gayet az bir soru. Ama hani ben <laughs> eskiden de normalde çok fazla test çözen bir insan değildim. O yüzden hoca hem bunu biliyor hem de öbür arkadaşların durumunu düşünerek de topluca hareket ediyor. Günlük yüz elli yüz elli soru verdi işte böyle toplam. Ben de çözüyorum öyle. Çözeceğim şimdi. İlk olarak feni, feni yapmayı düşünüyorum. Fenden sonra farklılık olsun diye büyük ihtimalle İngilizceye geçerim. İnşallah tüm soruları eksiksiz yapabilirim diyorum. Bu perşembedeki denemeden, yani İngilizce denemesinden full çekerim diyorum.
İyi akşamlar Zenno.
İyi akşamlar dedem. <laughs> Dedem iyi akşamlar. Bakın dedem geçti. Şimdi çok karanlık oldu diye içeri geçtim. Fen ödevim bitti. Matematiğe geçtim. Çok sıcak bir vantilatör alırım diye düşünüyorum. Bir de birazcık acıkmış olabilirim. <laughs> Şey diyeceksiniz, her zamanki halin. Asla. Ben asla her zaman tokumdur. Çok nadir acıkırım arkadaşlar. Şimdi mutfakta şeftali vardı. Şeftali yemeye gidiyorum. Beraber şeftali yemeye gidelim. Şimdi mutfağa geldim. Mutfak bu arada aşırı temiz, aşırı temiz bir evimiz var. Tabii annemin de işleri olduğu için, annem de videoları falan yaptığı için çok fazla vakit ayıramıyor. O yüzden sabah kalktığında, bizi okula bıraktığında temizliyor buraları. Şimdi hemen bir tabak alıyorum. Buraya koyuyorum. Daha sonra şeftali var. Şeftali yıkayıp kendime şeftali doğrayacağım. Ellerimi kurulayım bari. Oh, bunun köşesi çürümüş dostlar. Hemen anne taktiğiyle işi hallediyoruz. Kenarını kes, kalanını ye. Arkadaşlar ne düşünüyorsunuz? Büyüyünce veteriner olduktan sonra yanında şeflik de yapmayı düşünüyorum. Hangi mesleği olacağımı ben de karar veremedim. Şef olayım diyorum. Veterinerlikten asla vazgeçmem. İlk olarak veterinerlik. Sonra diyorum ek olarak yazılım mı yapsam, yoksa şef mi olsam, pilot mu olsam, ama pilot olursam veteriner olamam diye düşünüyorum. Çok karma karışık durumlar ama daha çok var ya. En, en az daha beş yılım var şu anda. Bence hiç gerek yok bunu düşünmeye. Veterinerliği dediğim gibi aklımdan çıkarmıyorum. Öbürleri o zamana kalmış. Biliyorsunuzdur ki benim babam yazılımcı olduğu için ek olarak yazılım yapmak istiyorum. Çünkü ileride her şey yazılımla yapılacak. Ve ileride para Fena, <laughs> fena uçacak böyle. Bir yandan hani gelecekte bir de şu anki bulunduğumuz durumda her şey pahalı. Bir de yazılım güzel bir meslek. Oturduğun yerde yapıyorsun. Aslında çok karışık bir şey değil. üç beş bir şey biliyorsun. O üç beş bir şey bildiğin şeyleri birleştiriyorsun. Ortaya koca, koskocaman şey çıkıyor. Bence gayet iyi ve öğrendikten sonra kolay olunabilecek bir meslek. Sana dağıtıyorum. İşte YouTuber olmak kolay değil, görüyor musunuz? Odamı bir ışıklarla aydınlatıyorum. Evet. Şimdi hemen hoppa kapımızı kapatıyoruz. Bu ışığımız duruyor. Daha sonra spot ışıklar açılsın. Görüyor musunuz ne kadar güzel değişti ortam birden. <laughs> Ve gerçekten az öncekine göre çok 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 daha güzel bir ortam oldu. O üstteki ne? He, maskemi, <laughs> maskemi koymuştum oraya. Birazcık şeftali. Birazcık telefona bakmayı düşünüyorum şu anda çünkü canım öyle istedi. <laughs> Telefon şeftali olmuş. Gerçekten. Hava gerçekten aşırı sıcak. Feni bitirdim söylediğim gibi matematiğe geçeceğim şu anda. Daha geçmedim, geçeceğim. Hemen matematiğe geçiyorum. Matematikten de hangi konular çözeceksin diye soru sorarsanız eğer. Daha kareköklülere geçmedik. Hangisindeyiz? Hemen bakıyorum nerede kalmışız. Evet, üslü ifadelerdeyiz. Üslü ifadeler. Daha sonra kareköklü ifadeler var. Arkadaşımla biz daha önceden kareköklü ifadeleri çalışmıştık işlemeden deneme sınavında çıkacak diye. Ee, ve gerçekten hiçbir şeyi hoca anlatmadan okuyarak anlamak gerçekten zormuş. Bir de ben çok fazla okuyamadım. Çok fazla şey yapamadım. Hani daha çok soru çözmeye çalıştım. Arkadaşım da daha çok okuyarak anlamaya çalıştı. Ben soru çözerek anlamaya çalıştım. Olmadı valla. Bir sayfa komple böyle oldu. Hala hiçbir şey anlamadım. <laughs> Gerçekten hiçbir şey anlamadım. Matematik çözmeye başlıyorum şimdi. Şeftaliden de iki tane kaldı. Yazık yavrucağızım. Yetim gibi kaldılar orada. Ya sen kimsin ya? Direkt yapıştı bir de. Aa, yazık. Temizledim ve geldim. Birazcık ıslak gelmiş olabilir ama olsun. <coughs> Böbreğim çıktı sandım bir an. Ay çok garip oldum. Neden bilmiyorum. Birden gerçekten çok fazla garip oldum. Şu yanlıştır ve doğrudur sorularını çok seviyorum ama öbür türlü sorulardan nefret ediyorum. Çünkü yanlıştır doğrudur soruları gerçekten kolay oluyor. Bak mesela şu an bu soruyu anlamadım. Bunu gidince okula gidince hocaya sormam lazım. Hava dediğim gibi aşırı sıcaktı. Ben de saçlarımı topladım. Annem evde süpürge yapıyor. Süpürge eşliğinde ders işlemeye de ders yapmaya bayılırım arkadaşlar.
Aa! Annem odamı işgal ediyor şu an. Anne işgal etme odamı, ders çalışmaya. Ders çalış. Ben burada dersimi çalışmaya çalışıyorum. Siz bu ne demek biliyor musunuz? <laughs> Anneme bak ya. Anne yapma.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum.
Allah zihin açıklığı versin.
Kakül kestireyim mi, ne dersiniz? Müthiş yakışacağını düşünüyorum bu arada. Kakülü şuna bakın ya. Vallahi bu kadar güzel bir insan göremezsiniz hayatınızda bir daha. İlk ve son bakışınızda artık baktınız baktınız, yoksa kaçırdınız iyice. Tüm ödevlerim bitti. Yoruldum. Saat de geç, bayağı geç oldu hatta. Bu videomuzu da burada bitiriyoruz. Hemen şöyle kendi elime alayım. Saçımı da şöyle yanıma alayım. Daha farklı çalışmam ve daha çok soru çözdüğüm videoyu daha sonraki L G S çalışma, çalışma videomda çekmeyi düşünüyorum. Bu video sadece L G S çalışma videosu değil. Araya küçük başka şeyler de girdi ama olsun. Bence sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Gerçekten inst- yoruldum. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Babamla birlikte yeni bir YouTube kanalı açtık. Bunu söyledim ama unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Çünkü aramıza yeni katılan arkadaşlarımız da var. Aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten hemen babamla birlikte YouTube kanalımıza gidebilirsiniz. Ve Fenomen T V YouTube kanalına gidip hemen saçlarımı yaptırdığım, yani saçlarımı hem bakım yaptırdığım hem de kestirdiğim videoya gidebilirsiniz. Çoğunuz benim saçlarımı çok seviyordunuz. Zaten diyorsunuz ki Zeynep saçlarını niye kestirdin, Zeynep saçlarını niye kestirdin diyordunuz böyle. Burada Fenomen T V kanalında saçlarımı kestiğimde de. Ama yapacak bir şey yok diyorum. Hatta ben o saç kesim ve bakım videomu şöyle size ya bu tarafa ya bu tarafa ya da bu tarafa ya da bu tarafa artık. Şu ekrandan bir yere koydum onu. Hemen gidip izleyebilirsiniz oradan da. Saç kesim ve bakım videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.